Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Finale hazırlık soru çözümüyle devam ediyorum. 15. sorumuz şöyle. Mol kütlesi 110,5 gram bölü mol olan bir maddenin sulu çözeltisinin 18 santigrat derecedeki ozmotik basıncı 4,77 atmosfer ve yoğunluğu 1,009 gram bölü santimetre küptür. Bu çözeltinin derişimini mol bölü litre ve kütle yüzdesi olarak hesaplayınız. Mol kütlesini vermiş, ozmotik basıncını vermiş. Şimdi molaritesini mol bölü litreyi bulabiliriz. Ozmotik basınç çarpı V eşittir NRT formülümüz var. Ozmotik basınç eşittir N bölü V yazarsam ben buraya, V'yi buraya geçirirsem RT, N bölü V de ne demektir? Molarite demektir. Yani mol bölü litre. Şimdi ozmotik basıncım 4,77 atmosfer. Molariteyi bulacağım. R 0,082 litre atmosfer bölü mol Kelvin gaz sabiti çarpı Kelvin cinsinden sıcaklık 18'de 273'ü toplarsak 291 Kelvin eder. Buradan molariteyi 0,2 mol bölü litre olarak buluruz. Şimdi bu çözeltinin derişimini aynı zamanda kütle yüzdesi olarak bulmamız isteniyor bizden. Yani çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi. Şimdi çözeltimizin yoğunluğu 1,009 gram bölü santimetre küp. Yoğunluk eşittir çözeltinin kütlesi bölü çözeltinin hacmi olarak yazabiliriz. Çözeltinin hacmi burada litre, yani 1 litre. O zaman 1 litreyi de burası santimetre küp olduğu için santimetre küpe çevireceğiz. 1 litre 1000 mililitre, o da 1000 santimetre küp demektir. Buradan çözeltinin kütlesini kaç buluruz? 1009 gram olarak bulduk. Bu bizim çözeltimizin kütlesi. Şimdi çözünenin kütlesini bulacağım. Çözünen burada 0,2 mol değil mi? O zaman mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesinden kütlesine geçeceğim çözünenin. Mol sayısı 0,2 mol çarpı mol kütlesi de zaten verilmiş 110,5 gram bölü mol. Buradan çözünenin kütlesini de 22,1 gram olarak bulurum. Şimdi kütlece yüzdesine geçeceğim. Bu çözeltinin kütlece yüzdesi eşittir. Çözünenin kütlesi 22,1 gram, çözeltinin kütlesi 1009 gram çarpı 100 dediğimde buradan da %2,19 olarak kütlece yüzde derişimini bulurum bu çözeltinin.
Şimdi gelelim 16. sorumuza. Anilinden 2,5 gram alınıp 75 gram eterde çözüldüğünde oluşan çözeltinin 273 Kelvin'deki yoğunluğu 0,72 gram bölü santimetre küptür. Çözeltinin ozmotik basıncını hesaplayınız demiş. Şimdi ozmotik basıncı hesaplamak için yazalım. PV eşittir nRT formülümüz var. O zaman burada hemen önce anilinin mol sayısını bulalım. Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Anilinin kütlesi 2,5 gram olarak verilmiş. Mol kütlesi de 93 gram bölü mol olarak verilmiş. Şimdi buradan anilini 0,027 mol olarak buluruz. Mol sayısını buldum. Hacmi bulmak için çözeltinin hacmini bulmam gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Çözeltinin yoğunluğundan faydalanacağım. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Çözeltinin yoğunluğu 0,72 gram bölü santimetre küp. Sonra çözeltinin kütlesini bulmam gerekiyor. Çözeltimi neler oluşturmakta? Eter çözücüm ve çözünenim de anilin. Yani 75 gram eter artı 2,5 gram anilin çözeltinin kütlesidir. Böyle çözeltinin hacmini bulacağım. Buradan santimetre küp cinsinden çıkacak. O zaman V eşittir 77,5 bölü 0,72 oldu ve bu da 107,64 santimetre küp yani mililitre demektir. Şimdi formülümden P'yi yani ozmotik basıncı bulabilirim. P çarpı hacim nedir burada? 107,64 santimetre küp. Litreye çevireceğim. 0,10764 litre eşittir. Mol sayısı 0,027 mol çarpı gaz sabiti 0,082 litre atmosfer bölü mol Kelvin çarpı Kelvin cinsinden sıcaklığında 273 Kelvin olduğu zaten söylenmiş. Buradan ozmotik basıncı 5,615 atmosfer olarak bulurum. Evet, 17. sorumuzda şöyle. Glauber tuzunun formülü sodyum sülfat 10H2O şeklinde. Buradaki 10H2O ne demek? 1 mol sodyum sülfat başına 10 mol su bulunduğunu gösterir bize bu kristal maddede. Disosiyasyonun tam olduğunu kabul ederek 0,1 kilogram suda 6 gram sodyum sülfat 10H2O çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin donma noktası ne olur? Şimdi Glauber tuzunda 1 mol sodyum sülfatta 10 mol su bulunmakta. 1 mol Glauber tuzu kaç gram ediyor? 322 gram. Yani şöyle diyebilirim ben. 322 gram Glauber tuzunda 10 mol su, yani 10 çarpı suyun mol kütlesi de ne eder? 18 eder. 180 gram su bulunuyorsa bu durumda benim Glauber tuzum 6 gram. 6 gram tuzda ne kadar su bulunur? Önce suyu bulalım. 3,354 gramı sudur. Bu 6 gramlık tuzum. O zaman ben 6 gram tuzdan 3,354 gram suyun miktarını çıkartırsam geriye kalan 2,646 gramlık kısmı da sadece sodyum sülfata aittir. Peki toplam suyu da bulayım ben buradaki toplam su. Şimdi ben bu tuzu 0,1 kilogram yani 100 gram suda çözüyorum. O zaman 100 gram suda çözüyorum tuzu, artı bir de tuzun kendisinden gelen ne var? 3,354 gramlık su var. O zaman bu durumda 103,354 gram su bulunmakta. Şimdi donma noktası alçalmasını bulacağım için ben ne yaptım? Çözücümün kütlesini buldum. Bir de bu durumda çözünenin yani sodyum sülfatın mol sayısını bulmalıyım. Böylece molaliteye geçeceğim. Şimdi çözünenimin mol sayısı eşittir kütlesi bölü mol kütlesi. Çözünenim nedir burada benim? Sodyum sülfat. 2,646 gram. Sodyum sülfatın mol kütlesi 142 gram bölü mol. Buradan mol sayısını 0,0186 mol olarak bulurum. Şimdi buradan da neye geçecektim? Molalitesine geçeceğim. Molalite eşittir çözünenin mol sayısı 0,0186 mol sodyum sülfat çözünüyor. Ne kadar çözücü yani su var? 103,354 gram. Kilogram cinsinden almalıyım bunu molalite için. Yani 0,103354 kilogram su. Buradan molalitenin değerini 0,18 molal olarak bulurum. Şimdi delta TD eşittir donma noktası alçalması eksi KD çarpı molalite formülünü kullanabilirim. Peki benim buradaki sodyum sülfat tuzum tamamen disosiye oluyor. Yani ayrışıyor suda. Bunun ayrışma denklemini yazalım. Sodyum sülfatın sodyum sülfat suda tamamen ayrıştığı için 2 tane sodyum artı iyonu ve sülfat 2 eksi iyonu oluşturacak. Yani 3 mol iyon oluştu.
O zaman bu şekilde elektrolit olan çözünenler olduğunda, yani tamamen iyonlarına ayrışıyor, çözeltide iyonlar var. Bu durumda bu formüle I faktörü de eklenir çarpı olarak. Şimdi donma noktası alçalması eşittir. Eksi I faktörümüz bizim burada 3 çarpı KD 1,86 santigrat derece bölü molal çarpı molaliteyi de 0,18 molal olarak buldum. Molaliteler gitti. Buradan donma noktası alçalmasını eksi 1,0044 santigrat derece olarak bulurum. Yani 6 gram Glauber tuzunun 0,1 kilogram suda çözülmesiyle hazırladığımız bu çözeltinin donma noktası eksi 1,0044 santigrat derecedir. Normalde suyun donma noktası neydi? 0 santigrat dereceydi. Bu kadar düştü donma noktası. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.